Bir elimde cımbız, bir elimde ayna.
Para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmiş.
Ama beyaza dokunursam video biter. Arkadaşlar ilk video bu arada P K ve Minecraft videoları da paylaşacağım. Neyse başlayalım hemen. Cam ve ayakkabı sayılmıyor. Tuğlanın üstündeki çizgiler beyaz değil, gri bu arada. Şimdi ev bulalım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hiç de ev yok hey. Üç ev buldum yan yana hey hey. Hemen girek. Yer gri. Aman yatağa dokunmayalım. Dağın. Aha dokunmuyorum. Neyse kasaya gidek. Lan nasıl gideceğim? Parkurcu abiniz.